Günaydın. Yeni bir haftadan hepinize merhaba. Yeni bir ay aynı zamanda Mayıs'a girdik. Yani yeni hayatımızın ilk günüydü dün. Bugün ikisi. O yüzden devam ediyoruz. Gözlüğümü değiştirdim. Yeni aya yeni bir personayla girdim. Umarım beğenirsiniz. Çünkü ben beğendim. Şimdi sabah okula gitmedik. Ela tutturdu tutturdu kahvaltı edelim kahvaltı edelim.
Ha.
Ben de çok sevdiğim için kahvaltı etmeyi dedim ki tamam o zaman okula gitmeyelim dedim.
Allah Allah. Öyle mi olmuş?
Devamsız, bu arada rapor almaya da gitmedim. Devamsızlık da yazılmış oldu ama bir şey olmaz. En azından kahvaltı edeceğiz. Öyle sonra açacağım.
Bir şey bulamadım.
Evet. <laughs> Afiyet. Oha, <laughs> ona hepsini ağzına soksan çok. Afiyet. Yemekten <coughs> sesim götüme kaçtı.
Öldüm ya. Bak.
Yemekten kalktık şimdi. Üsküdar'a gidiyoruz. Orada marketten bir şeyler deneyeceğiz. Yiyeceğiz. Size de çekeceğim. Overthink saatimiz. Farklı ve denemediğim bir şeyler arıyoruz. Biraz bulduk ama çok göstermeyeyim. Deneyeceğiz birazdan. Ama yani beklentimi çok karşılamadı benim şahsen. Ben daha farklı şeyler buluruz diye düşünmüştüm. Şu an farklı bir şey görüyorum <laughs> ellerinde. Dikkatimi çekti.
Aynen.
Neyse denerken açacağım. Görüşürüz. Evet şimdi topladık ürünlerimizi.
Aa! Önce gösterelim mi?
Piknik yapacağız. Sen çek.
Göstereyim mi bunları? Çek derken?
Hayır. Ha öyle mi?
Çektim.
Tamam tamam. Tamam. Birinci ürünümüz. Bu arada hashtag reklam değil. Önce şunlar var. Bunlar dondurma. Çilek dilimleriyle süslenmiş misket limonlu sorbe.
Mango var.
Ezberlemişim. Bunlar e, meyve suyu.
Ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Milkshake.
<laughs> Bu çilekli. Sonra bu e, böğürtlen miydi?
Ahududu.
Ahud, ahududu değildi bence ama ahududu dolgulu.
Ahududu. Ahududu ya da frambuazdı.
Ha frambuaz. Frambuaz dolgulu e, kurabiye.
Ne cipsimiz var.
Evet. Bir de mini gof, mini kornet pardon.
Ben susadım.
Evet. Evet. Bu düz. Bunda hiçbir şey yok.
İçinde belki var.
Parmağım sıkıştı.
Kanka bu manyak ekşi.
Bu güzel ben yani. Bu mangolu.
Bak be.
Harbiden mangolu.
Kanka çok ekşi.
<laughs>
Böyle ağzım şey oldu. Limonu hissediyorsun. Bayağı ekşi bence.
Limonu istedim ama ekşi değil. Ela yine götten sallıyor. <laughs> Rating için.
Kameralara oynuyorum.
<laughs>
Hmm.
Kurabiyeler.
Aromalı.
Bunu hemen şey yaparak deneyebiliriz. Dur bakayım hangisi güzel. Çünkü çünkü Ela en kötülerini seçti özellikle.
Ya. Ben hangisini seçtiğimi hatırlıyorum seni seçtirdiğini.
Tamam al elinden.
Sen seç. Hayır, hangisini seçeceğini söyle.
Hayır elinden
Hayır hayır sen bir seç bir tanesine bakıp.
şunu seçiyorum.
O benim ilk koyduğum. Senin bakmadan seçtiğim.
Biliyordum. Biliyordum. Al.
Biliyorsun değil mi? Tamam ben onu alayım. Seni bekleyince.
Dur ben içini göstereceğim. Biraz zor açılıyor da. Heh. Oo.
Olmuş.
Evet. İçi gerçekten çok güzel. Harbiden ısırıp da gösterebilirdim aslında. <laughs> Hiç aklıma gelmedi.
Kameranın önünde kırsaydım keşke. <laughs> Paramparça edeceğim. <laughs> İçeri çıkar. Aslında soğumuş biliyor musun? Aldığımızda daha sıcaktı.
Bu karışık kır- kırmızılı meyve suyu.
Tropikal karışık.
Onu ben istiyorum ya.
Ah.
Tarihine baktın mı?
Evet. Hayır, kasada direkt aldım.
iki bin yirmi altı. Mal burada öküz gibi yazıyor.
<laughs> Ben aşağıya bakıyorum hala.
<laughs> Yani bu arada Capri-Sun muadili. Hayır bu arada Capri-Sun'dan daha pahalı.
Haras.
Harras mı?
Haras şey değil mi? Kuru yemiş değil miydi ya? Kuru yemiş geliyor benim aklıma.
Bilmiyorum.
Ama batırma yerine... Aa!
Capri-Sun deyince benim aklıma hep
<gasps>
Capri-Sun.
Ay.
Hiç o kadar beklenti hareket hiç şaşırmadım yani. Videoda görürsün.
<laughs> Ama
Capri-Sun deyince benim aklıma hep ilkokuldaki ilkokulda pizza tost yerken ki Capri-Sun geliyor.
yapış yapış değil. <gasps>
Ya geri zekalı.
Hazır mıyız?
<laughs> Ben çok da beğenmedim. <laughs>
Bu ne? Pafı, pafı aromalı içmiş gibi bir şey tadı bu.
Bak bu kötü değil bu arada. Bu kötü değil ama yani içmem bir daha. Capri-Sun'la kıyaslıyorum şu anda.
Kanka bu daha iyi. O çok kötü.
<laughs> Bu çok kötü.
<laughs> Bu iyi. O çok şekerli mi?
Bunu, bunu sakın bunu sakın almayın. Bok gibi tadı. <laughs> Çok kötü bu. Acayip kötü.
Kanka bu da ne anlayamadım.
Ya ona şükrettim şu anda.
<laughs> O çok kötü.
Gerçekten buna kötü. Kinoa cipsi. Şöyle bir görüntüsü var. Ya zaten açacağız şimdi de. Bunun da tarihine bakmadım kesin.
Hayır ona baktık. Şurada yazıyor. Buna bakmıştık.
Ha, yirmi beş. Aa bir şey diyeceğim. Çok güzel kokuyor. Gerçekten domatesle fesleğen kokuyor.
Güzel.
Bu domatesle fesleğenli çünkü.
Güzel bir şey görünce heyecanlandım.
Neyse böyle yiyelim.
Gerek yok gibi.
Ah.
Güzel bence.
Güzel.
Pizza gibi tadı.
Güzel ama hani de demem gidip bir kinoa cipsi alayım da yiyeyim diye.
Hmm, sağlıklı cips.
<laughs>
De bunu nasıl içeceğiz?
Tamam sen onu aç. Çalkala önce.
Ah.
Ha yok çalkala. Şey, dediğim komutları direkt anda yerine getiriyor. Bu şey mini kornet.
Durun. Bunu şeyde açacağım.
Bunun bence kötü olma ihtimali yok ve bence bu uzun vadede de güzel olacak. Abi bak bunun bir de çok şöyle güzel bir özelliği var.
Aslında dondurma yerine onu alabilirdik.
Bak kapanıyor.
Evet.
Şeyli.
Bu da cam bu arada.
Kilitli. Yani cam olduğunu kapatmak için yere atmak zorunda kaldım onu.
<laughs> Ay tırnağım kırılacak. Bunu güzel açmak, estetik açmak istiyordum ya. Hiç hayal ettiğim gibi açılmadı. Sen bu kadar mı?
Bu da şey dondurmayı yemişler de sonunu bırakmışlar gibi.
Açıyorum. Biraz daha shake. Güzel kokuyor.
Danone. Bunun çikolatası çok güzel değil ya.
Ee, muadil evet.
Çalkaladın mı?
Muadil önerelim hemen. Dimes. <laughs> Dimes'in o pembesinin aynısı. <laughs> Hiç böyle dışının estetikliğine falan aldanmayın ne.
Çünkü Ela onu aldı anda. <laughs>
Bir bak tadına anlarsın. Kanka aynısı. Sus öyle. Oğlum yok güzel oldu.
Beğenmedim. Bunu beğenme. Abi aslında
Biraz hafif ama.
bitirdim beğenmedim. <laughs>
Sanırım en iyi ürünümüz şu.
Bence içtikçe güzel oluyor. Kapatayım. Evet bitti. Bence en iyisi bu. Ama bunu da ben çikolatasını çok wow olmadım yani. Daha iyi bir çikolata bekliyordum.
Evet. Ben bunu beğendim bu arada. Bunu beğendim.
En iyisi mi?
Onu beğendim. Hayır, en iyisi o.
Hani bak bir, iki. Aa, hayır bu arada. bir, iki. Hayır bu arada. bir, iki, üç. Diğerlerini sıralamayacağım. <laughs> Beşiktaş'a geldik yine. Biraz araştırma yapıyoruz. Ne hakkında olduğu önemli değil. Bayağı ciddi bir araştırma bu. Ciddiyeti görebilir. Çay içiyoruz. Öyle. Biraz çalışalım biz. Kalktık. Ben Cerenlerin yanına geçeceğim. Onları bekleyeceğim birazcık da. Elacığımı uğurluyoruz. Görüşürüz. Bugün vloguma katıldığınız için teşekkür ederim.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Evet arkadaşlar Ceren'le buluştuk. Bana sonunda hayat kaynağımı getirmiş.
Yani ben.
Üç gündür, üç gündür gelmesini bekliyorum. Buluşmayı bekliyorum. Ama kendisi duşunu bir yarım saat, bir buçuk saatte aldığı için çok geç geldi.
Saatte bir buçuk saatin arasında bir saat var.
Olsun buna da şükür. Olsun buna da şükür. Aralığı açık tuttum. Şimdi Gülcan'ı bekliyoruz. Oturacağız bir ara.
İşte biz de bunu matematik
İnşallah. Gülcan da geldi. Oturduk şimdi. Araştırmalarımıza devam ediyoruz.
Gülcan da burada.
Merhaba.
Gülcan'ın saçı uzamış, fark ettiniz mi?
Yemin edin.
Yok be, çok cansız ya.
Yemin ederim. <laughs> Mal.
Çok fark etmedim.
Ya cansız da yani olsun.
Öyle şimdi araştırmalarımız evet devam ediyor. İnşallah bulacağız gerçekten. Allah nasip etsin.
Ha sen
<laughs> Bir anda değişti ama her şey. Öyle şimdi oturduk. Her zamanki yere geldik. Bir üç vlogtur buradayız. Ama seviyoruz burayı.
Maşallah de.
Maşallah.
Yerimizi kimseye kaptırmayız.
Reklam yok.
Evet, reklam yok. İsim vermedik zaten.
Sakın.
İşte söylemeyin.
Öyle.
Ya burayı söylemeyin, gelmesinler.
Zaten söylemiyoruz gerizekalı.
Gözüm nasıl olmuş? Tamam. Bye.
Benim saçma sapan.
<laughs> Girmiyorum ya.
Yemek <laughs> yemek yemeye geldik şimdi. Reklam değil. Gülcan mal, gerçekten mal.
Reklam yok.
Burayı biplemeyeceğim bile. Utan kendinden diye. Öyle şimdi yemek yiyeceğiz. Acıktık. Bizim zaten sıramız hep kahve ve yemek şeklindedir. Neden öyle bilmiyorum. Hep Ceren yüzünden. Öyle şimdi yiyelim, sonra bakarız.
Aptal seni.
Son tur.
Bak. Elime bakma. Elime bakmadan oyna.
Kazanan kazanan Mehmet olacak. Hadi.
Hadi bekle. bir, iki, üç diyelim. bir, iki, üç.
Şu an iki iki. Aha.
O kazandı. <laughs> Ne oldu şimdi?
Ne diyorum?
Evet, biraz TikTok çektik. TikTok.
Üşümüşüm galiba.
Berfin canım. <laughs> Gülcan kapanma kararı aldı. Berfin canım, videoyu izlerseniz çok komik video oldu. Biraz uğraştırdı, kamera arkasını koyacağım birazcık.
Ha, sen atacak mısın TikTok'a?
Şimdi evet atacağım tabii, sekiz olmasını bekliyorum zaten.
Yok gerizekalı. O kadar uğraştık. Bir zahmet alsın.
Harbiden. <laughs> Şimdi Gülcan dondurma yemek istediği için onu dondurma almaya götürüyoruz.
Ay bile.
Ya reklam verme ya. Reklam değil. Ve sadece Gülcan alacağız dedik ama kendimize de aldık. Gülcan gösterme, biliyordum göstereceğini, yemin ederim.
Ay.
Biliyordum mal olduğunu ya. <laughs> Koskoca Beşiktaş'ta oturacak yer bulamadılar. <laughs> Üç gündür dondurma yiyorlar ya. Ben ikinciyi bitirdim.
Zoomlama. Dudak izlerim var. <laughs>
Oh, ısır ısır.
Biraz namahrem ya.
Görür. Videoda görürsün namahremi. Salak.
Oo.
Kız ne yaptı?
Gel gel yalayayım.
Gülcan. Allah belanı.
Islak mendil var. Islak mendil var.
Bakacağım.
Bende var.
<laughs> Çorabımı bırak.
<laughs> Çorap almayacağım.
<laughs>
Aynayı alacağım mal. Çorap var içinde.
Yedek çorap salak.
Bu ne? Abi çok güzel.
Ceren'in yayna, yaynası, aynası.
Ya ıslak ne?
Gülcan yine adaya veda ediyor.
Elinle şöyle. Şöyle şöyle atsaydın.
Bye. Ceren sen geliyorsun. <laughs>
Olacaklar bensiz olsun.
Hadi bay bay.